Bana el bebe gül bebe diyenler. <laughs> Bana el bebe gül bebe diyenler. Hey gidi hey. Arkadaşlar bakın, bir işe girdim. Geçenlerde bir işe girdim. Sadece 6000 lira maaş aldım. Yani tamam, asgari ücret veriyorlardı ama onu 3'e böldüler diyelim. Geçen yıldı. Yani 17.000'i 3'e böl. 6.000 ediyor yaklaşık. Yaklaşık 6.000 maaş aldım arkadaşlar. Ve hiçbir şey, yani bu 6.000 hiçbir şey. 6.000 ne ki? Ve o kadar zahmet çektim. Pazar günlerim bir tek boştu. Pazartesiden cumartesiye kadar çalışıyordum. Sabah 8, akşam 8. Ama ortada sadece 6000 lira. Ve bu 6000 lirayı şimdi nasıl kazandım biliyor musunuz? Çok basit. Altın sattım, dolar aldım. Dolar sattım, altın aldım. 1,5 gram artırdım. 1,5 gramı bir 4000'le çarp. 6000 lira kar ettim. Yan gelip yattım, 6000 lira kar ettim. Hani el bebe gül bebeydi? Hadi canım.